Ben Amerika'yı hiç güvenli görmüyorum zaten. Johnny'nin dediği Johnny'yi bağlar.
Neden sadece Türkiye bu konuda karalansın ki yani?
Türkiye güvenli bir ülke olmazsa biz burada yaşamayız. Bu bir. İkincisi e, bunlar büyük bir oyun.
Amerikan gazetesi New York Times, İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen saldırıyı turizm vurgusu yaparak servis etti. Türkiye'yi güvenli olmayan ülke ilan ederek diğer ülkeleri de uyardı. Açıklamaya tepkiler büyüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben Amerika'yı hiç güvenli görmüyorum zaten. Johnny'nin dediği Johnny'yi bağlar. Bizim memleketimiz Allah'a şükür neresine gidersen git. Şimdi eskiden doğuya gidilmiyordu. Vay efendim terörist oluyordu. Bilmem e, Hakkari'ye, Diyarbakır'a kimse geçemiyordu. Şimdi öyle değil. Batman'da, Diyarbakır'da bizim mesela e, türbelerimize, oradaki gezme turistik yerlerimize, efendim e, Siirt'te, Hakkari'de piknik alanlarına, oradaki mesela rafting falan yapıyorlar. Şimdi gezilecek o kadar çok yeri varmış ki vatandaş daha yeni farkına varıyor bunun. Ya diyor Diyarbakır'da bu da mı varmış? Van'da şu da mı varmış? Bingöl'de bu da mı varmış? Evet var. Var, yeter ki sen gezmek iste yani. Ee, memleketimizde de şükür ki teröristi bitirdiler. Yani o bir iki tane bitmedi diye algı yapmaya çalışıyorlar. Hiç önemli değil kızım. Bunlar önemli değil. Biz birbirimize sahip çıkacağız. Benim diyeceğim bu yani. Amerika şunu demiş, Alman bunu demiş, gavur şöyle demiş. Onlar bizim meselemiz değil yani, o bizi ilgilendirmiyor.
Bu Amerika'nın bize yaptığı bu kötü açıklamalar ha- hala aynı. Yani ben yani yaşım yirmi. Yani çok eskisini de araştırdım ama yani Amerika hep bizim ülkemizi kötülemiş abla. Bu böyle de devam edecek. Yani bunu bilerek yapıyorlar işte bizim terör saldırısı falan. Bu terör saldırısını altında belki Amerika'nın oyunu var. Yani bunun hep böyle devam edecek. Bizim ülkemizi kötüleme amaçlı sürekli devam ediyor bunlar. Yani pek yani Avrupa'da hala şey yaparlar yani bunu Avrupa'da ciddiye alırlar işte Türkiye güvenliksiz ülke diye de. Bizim ülkemiz için yani kesinlikle hayır. Güven, gayet güvenilir. Son derece güzel bir ülke. Her tarafı çok farklı oluşumlar var. Bir birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir toplum. Hristiyanlığa, Müslümanlığa. Yani normal bu. Amerika'nın bize karşı bu tutumları normal.
Doğru bulmuyorum çünkü e, bu tür olaylar, terör şu anda dünyanın bütün ülkelerinde var. Neden sadece Türkiye bu konuda karalansın ki yani? İstiklal Caddesi'nde olay olabilir ama bizim çok güzel tarihi eserlerimiz, tarihi yerlerimiz var. Her yerde olay yok ve ülkemiz, e, devletimiz şu anda terörle mücadelede çok başarılı.
Yani doğru bulmuyorum, tamamen siyasi politika buluyorum yani.
Bence çok yanlış düşünüyorlar. Neden güvenilir değilmiş? Önce onu öğrenmek lazım.
Peki sizce öyle mi?
Bence değil. Yanlış düşünüyorlar diyorum.
Kesinlikle katılmıyorum. Amerika'nın yani bize yaptığı bu kaçıncı e, nasıl diyeyim, yalan haber. Yani böyle olan bir şeyi böyle yani çok abartıp göstermesi, servis etmesi. Yani terörist yakalandı. Hemen yakaladık. Kaç elli altmış kişi de yani bağlantılı terörist, onlar da yakalandı. Yani devletimiz var olsun, sağ olsun. Yani gereken neyse yapılıyor, ediliyor. Amerika yani böyle konuşarak hiç yani hiç bizim için hiçbir etkisi yok. Hani Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi biz Amerika'nın dediğine bakmıyoruz. Bizim yani kendi dediğimiz önemli. Biz ne diyorsak o.
Ya bence hani e, Türkiye'miz gayet güvenli bir yer ama hani insanlar da şimdi bilemiyor. Hani e, şu an aramızda mesela biri geçiyor olabilir ve onda da bomba olabilir. Hani o yüzden <laughs> onlar da bilemiyor olabilir. Bence ülkemiz güvenli ama hani biraz daha sık e, tedbirler alınsa daha iyi olabilir. E, bence ülkemiz gayet güvenilir.
Şimdi Suriye siz baksın, Türkiye baksın, Müslüman yerler hep Amerika kendine karıştırıyor. Yani onunla ya Amerika ya İngiliz. Öyle diyeyim. Hani diyor ki size yardımcı oluyoruz böyle böyle ama hiç yardımcı olmuyor yani. Böyle bir sıkıntılar var yani. Vallahi şöyle ben diyeyim, ben yabancıyım, İranlıyım. Şimdi ben on yıl Türkiye'de yaşıyorum, yani Kayseri'deyim. Burada hiçbir sıkıntı yok yani. Güzelce yaşıyorum yani benim bir sürü arkadaş Türk'üm var. Bunlar iyice anlaşıyorum. Yani böyle bir durum yok. Yani Türkiye çok yani ben rahattım. Türkiye'de çok rahat yaşıyorum. Yani on yıl burada yaşıyorum. Hatta bir kere beni polis tutmadı yani. Hani sordu kimlik verin verdim. Yani çok iyi davranıyorlar. Yani sıkıntı yoktu yani onun için.
Türkiye güvenli bir ülke olmazsa biz burada yaşamayız. Bu bir. İkincisi e, bunlar büyük bir oyun. Çünkü düne kadar Suriyeli de patlatıyordu bombayı. Doğru mu? Ee, işte Sırplılar da vardı, Ermenistan'da vardı. Şu anda seçim yaklaştığı için tabii kendileri bu yani biraz sağlıklı düşünmek gerekirse e, kendilerinin büyük bir oyunu. Şu an biz Müslüman bir ülkeyiz. Doğru mu? Ee, son kale Türkiye. Yani Müslümanlar şu anda <clears throat> Türkiye'de toplanıyorlar. Allah nasip ederse bu e, yani yüz yılın bir seçimi olacak. Çünkü yüz yıl önce İslamiyet'e en büyük darbeyi vuranlar belli. Ee, Osmanlı'ya darbeyi vuranlar da belli. Şu an bombayı patlatan da Suriyeli. Doğru mu? Şu anda seçim yaklaştığı için işte yani Tayyip Erdoğan'a böyle darbe vurmak amaçlı e, senin getirdiğin vatandaş bizim bu ülkemizde bomba patlatıyor. Onun muhabbetine giriyorlar. Ee, bizde de var bomba patlatan. Normalde yani Türkiye vatandaşı olarak büyük bir oyun var. Yani şu cennet bir vatan normalde. Şu an en son ne zaman bomba patladı? Hatırlıyor musunuz? En, en fazla iki üç sene önce bomba patladı. Temizlediler çünkü.
Sizce Türkiye güvenli olmayan ülke mi?
Hayır, bence öyle değil. Güvenli ama bazı insanlar yüzünden arada sırada olabiliyor öyle şeyler.